Hakkından bahsediyor. Bir delege sistemi gerekiyor. Böyle bir şey gördüm ben bugün.
Evet.
Deniyor ki işte bir delege çıkarmak için kaç, kaç avukat gelecek yani.
Yani bakın İstanbul Barosu 140'a yakın delegesiyle en büyük delege çıkartandır. Arkasından Ankara, İzmir gelir.
Evet.
Aslında bizim baro seçimlerimiz zaten nispi temsildir. Yani her yerde herkes istediğin üzerini çizip, mesela ben başkan adayıyım, benim üstümü rahatlıkla çizip bir başkasının adını yazabilir ya da hiç yazmayabilir. Ama büyük şehirlerde 30-40 bin oy kolay sayılsın diye, örneğin bugün Beşiktaş Genel Kurulu'na da gittiğimizde, hocam da Beşiktaş'ta olduğu için söylüyorum.
Yok, ben Galatasaraylıyım.
Biz Galatasaray'da.
Galatasaray mısın hocam? Yanlış bir taraftasın, hadi takılayım sana şimdi. Keşke Beşiktaş'ta olsaydın.
Allah size acı keder vermesin başkanım.
Hocam yani herkes takımının arkasında dursun. Hepimizin yapacağı ne var orada? Yani 500 kişi oy kullansa oturup çarşaf liste çıkartırız ama 5 bin, 100 bin, 50 bin oy varsa o zaman diyorsunuz ki gelin bunu işte liste üzerinden yapalım. Ama bu yasa değişikliğini yapmaya çalışmak ilk değil. İktidar ne zaman <laughs> barolardan rahatsızlık duysa hemen bu bir FETÖ projesiydi. 2010'da da ilk defa ortaya.
Öyle mi?
Tabii 2010'da ilk defa çıkmıştı. 2016'da da revize edildi kısmen.
Şimdi tam zamanı falan diyormuş AK Parti siyaset.
Şimdi Ankara Barosu, İstanbul Barosu, İzmir Barosu, Diyarbakır ya da şu baro bu baro bizi çok eleştiriyor, ayak bağlıyor gibi değiştirebiliriz. Ama bir cümle söyleyeyim mi? Bu tasarı yanlış bir tasarı. Fakat oturup bakın hukuk, hukuk, hukuk dedim sabahtan beri, sizi de bıktırabilirim. Ama hukukun üç ayağından biri de avukatlık. Türk avukatlık sistemini çağdaş hukuk sistemine uyarlayacak, evet, hukuki değişiklikler lazım. Ancak bunu yapmanın yolu Barolar Birliği ya da barolarda iktidara yakın ya da benim adamım olsun onun için seçim sistemi değiştireyim değil, evrensel hukuk normları ve baro yapılanmalarına bakıp bu ülkede hukukun daha iyi olması için avukatlık müessesesini daha iyi nasıl yaparız olmalı.
Baroları düdüklemek değil. Daha iyi. Peki.
Kriter bu olmalı.
Sonda